Merhaba arkadaşlar. Bugün soğan ekeceğiz.
Soğan.
Evet, Duru açtı, ben ekiyorum.
Şu an yerini hazırladılar sanırım.
Evet, şura.
Evet İrem öyle.
Hı hı.
Öyle yavaşça kapatıyorsunuz, yavaşça. O filizlenen yerlerine zarar vermiyorsun. Çünkü oradan büyüyecek.
Hı hı. Evet.
Tamam, sıkıştırıyorsun, sıkıştırıyorsun.
Kapat. Şurada. Bakın ben bunu kapattım bile.
Aferin. Şimdi
Tamam.
ikinciyi ekiyorsunuz. Aferin. Hayır, hayır. Biraz daha böyle onu şey yapıyorsun şu kazmayla, kazmayla.
Hayır.
Derinleştiriyorsun, derinleştiriyorsun. Aferin. Şimdi bunu böyle şöyle ben tutayım. Sen yavaşça toprak. Ve bunlar çillendiği için evimizde araya gitmesin diye biz de ekiyoruz.
Her şey doğal, doğal, doğal. Evet.
Ve Duru çok mutlu oluyor bunları ektiğinde. İremcim ayağına basar mısın hayatım?
Tamam anneciğim.
Uçla bak. Filizlerini kırmıyorsun yalnız, tamam bebeğim, yavaş.
Hı hı.
Tamam tamam tamam.
Şöyle. Hadi İrem sıra bunda gel.
Maşallah benim kızlarıma ne kadar çalışkanlar.
Hadi koy.
Oh my god.
Aa, yoruldum. Dur İrem, elini şeye koy.
Allah.
Bir elinde tutuyorsun, ablan da itiyor. Aferin.
Dur iyi koy şuraya. Ha, tut şimdi.
Süpersiniz ya siz. Geleceğin gençleri bunlar.
Hey sokulsana dostum.
Şuraya yavrum.
<laughs> Heh.
Bak oralarda toprak var. Elinde kazmayla kazmayla çekebilirsin.
Bas İrem ayağına.
Tamam Filiz, aferin sana.
Tamam. Sıra bunda. Hadi.
İremcim hadi. İrem nasıl hissediyorsun kendini?
Hadi İrem sıra sende. Çok güzel. Hadi.
Aferin.
Koy. Tut oradan.
Şöyle.
Diyorum.
Böyle soğanlarımızı çöpe atmaktansa toprakla buluşturmak ve ihtiyacımız olduğunda hazır bulmuş gibi kullanacağız.
Allah.
Değil mi Duru?
Evet. Evet.
Her şeyi çöpe atma. Ne yapacağız? Kullan.
Evet.
Evet.
Şimdi
İremcim soğanı bak. Bak İrem'in elindeki gibi böyle aynen çillendiler bunlar.
evet hadi.
Çünkü nem almışlar sanırım.
Ben bu tarafıyla ittiriyorum İrem.
Aa, İrem, Duru, Duru'cum e, evet yavaş, çok dikkat etmen lazım hayatım.
Abo. Heh, kendi geldi.
Ben de ayağımla bastıracağım.
Bas biraz ayağına.
Çok sıkı al, yap bir şey olsun, sağlam.
Tamam, sıra diğerinde.
Aferin İrem. Ne çalışkansınız siz ya. Aferin size. Hadi.
Şimdi de buna.
Kaç tane soğan ektik sizce?
Ee, ben saymaya gittim.
Bir, iki, üç, dört, beş tane var.
İremcim onu ekelim istersen, ondan sonra sayarız hayatım.
Dur ben bunu
Duru'cum ne kadar dizini koyma bebeğim.
sekiz tane ekmişiz.
Koyuyorum şuraya.
Bu sekizinci.
Tamam, e, soğanımız bitmiş durumda.
Yardım et. Tamam.
Şu anda bir şey demek istiyor musunuz Duru ile İrem?
<laughs> Sizi
Ne demek istiyorsunuz?
Görüşmek üzere.
seviyoruz. Ee, eğer bu videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve abone olmayı, yorum yazmayı unutmayın.
Ve abone olmayı, yorumları.
Sizler de böyle yapıp ekebilirsiniz.
Bir de arkadaşlar yeriniz yoksa, böyle çiftliğiniz yoksa evdeki saksılara ekebilirsiniz.
Eğer yeriniz yoksa siz saksıları ekebilirsiniz.
Görüşmek üzere.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Abone olmayı, beğenmeyi unutmayınız.